Hepinize merhaba. Aktif Öğrenme Yayınları'nın Aktif Biyoloji T Y T kitabındaki sayfa kırk yedi ve kırk sekizdeki konu testlerinin çözümüyle karşınızdayız. Süt ürünlerinde bol miktarda bulunan ve yeterince alınmadığı zaman kemiklerle ilgili sorunlar ortaya çıkmasına neden olan mineral aşağıdakilerden hangisidir? Süt, kemik gördüğünüzde kalsiyumu yapıştırın arkadaşlar, hiç uzatmayın. Geçelim diğer soruya. Minerallerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir demiş. Minerallere duyulan ihtiyaç yaşa göre değişebilir. Doğru demiş. Yani yaşlandıkça insanın bazı minerale ihtiyacı azalabilir veya gençliğinde azalabilir, artabilir. Mineraller gerektiği kadar alınmadığında vücutta hastalıklar, sorunlar ortaya çıkar. Mesela kalsiyum alınmazsa raşitizm, osteomalazi olabilir. Bir mineralin eksikliği diğer mineralin fazla alınması telafi edilebilir. Mineraller genellikle bir bileşik enzimin yapısına arkadaşlar kofaktör olarak katılabildiği için herhangi bir bileşik enzimde başka bir kofaktör başka bir kofaktörle eksikliği gideremez. Metabolik faaliyetlerde sorunlar ortaya çıkar. Ne vitaminde ne mineralde eksiklik başka bir vitamin veya mineralle giderilemez. Sadece hayvanlar değil, bitkiler de mineralleri, yani bütün canlılar inorganik maddelere ve minerallere ihtiyaç duyarlar. Mineraller doğadan hazır alınır. Hiçbir canlı mineralleri üretemez. Doğru demiş. Geçelim üçüncü soruya. Aşağıdaki pH değerlerinin hangisi daha asidik bir değerdir? pH metreye baktığımızda pH metredeki değerlerin on dört ile sıfır arasında olduğunu ve yediden sıfıra doğru geçerken asitliğin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir olan daha asidiktir arkadaşlar. Su molekülleri arasında oluşan ve birbirini çekmesi sağlayan bağlara, su molekülü oluşan kuvvete, su molekülü arasında oluşan kuvvete e, kohezyon denir. E, bu kohezyon oluşması için su molekülü arasındaki oluşan bağ da hidrojen bağları denir arkadaşlar. Beşinci soruya geçelim. Enerji molekülü ve yönetici moleküllerin yapısında ortak olarak bulunan element aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Enerji molekülü ve yönetici molekülün yapısında ortak olarak bulunan ortak olarak element fosfordur. A T P'nin yapısında adenozin trifosfat, yine yönetici moleküllerin yapısında da nükleotitlerin yapısında da fosfat mevcuttur. Cevabımız deniz olur. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. Midede görev yaptığı bilinen bir enzimin çalışabileceği ideal pH. Midenin ideal pH'ı pH ikidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Bu enzim de pepsindir arkadaşlar. Asitler, bazlar ve pH ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Saf suyun pH'i yedidir, nötrdür. Asit ve bazlar temizlik ürünü olarak kullanılabilir. Doğru demiş. Banyoda, lavabolarda kullandığımız ürünlerin çoğu ya asittir ya bazdır. İnsan oluşturduğu idrarın pH değeri sabittir demiş, değişmez demiş. İçtiğiniz su, yediğiniz yemekler, kullandığınız maddeler, her şey, hastalık durumunuz idrar pH'ini değiştirebilir. İdrarın rengi bile sürekli değişiyor. Dolayısıyla C yanlıştır. Bazik ortamda yaşama uyum sağlamış canlı asit yağmurlarının olumsuz etkilenir. Doğru demiş. Çünkü asitle baz reaksiyona girer. Sıvıların pH'ini ölçmek için turnusol kağıdı kullanılabilir. Mesela mavi turnusol kağıdı kırmızıya dönüşüyorsa asidik, kırmızı turnusol kağıdı maviye dönüşüyorsa bazik bir sıvı oluyor arkadaşlar. Geçelim sekize. Su ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlış demiş. İnsan yaşlandıkça vücudunda bulunan su oranı azalır demiş arkadaşlar. E doğru olabilir. Yaşlandıkça e, insanın birçok e, yapısında azalmalar, eksilmeler meydana gelebiliyor. Organik veya inorganik.
Saksıdaki çiçek sulanmazsa şeklini kaybeder. Özellikle tek yıllık bitkilerde iki üç gün sulamayın, yapraklarının kendini saldığını görürsünüz. Su ile dolu olarak buzluğa konulan şişe e, su genleşeceği için çatlayabilir. Doğru demiş. Yiyeceklerin sindirilmesi için suya ihtiyaç vardır. Sindirimin adı bile hidrolizdir arkadaşlar. Yani su ile parçalamadır, doğrudur. Göl ve nehir suları saf sulardır. Göl ve nehir suları arkadaşlar içerisinde neler neler vardır. Saf su olması imkansızdır. dokuzuncu soruya geçelim. Aşağıdaki moleküllerden hangisi monomer yapılı değildir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Glikojen bir kere polimerdir. Cevabımız bu. Cevabımız bu. Bunlardan glikoz monomerdir. Amino asit monomerdir. Yağ asiti küçük moleküldür. Çünkü arkadaşlar yağlar polimer olamadığı için onları meydana getiren molekülleri de monomer diyemeyiz. Yine gliserol de küçük molekül olarak adlandırılabilir. Dolayısıyla arkadaşlar sorunun cevabı e, düz düşündüğümüzde E'dir ama biraz zorlarsak soru yanlış olabilir. E, burada e, aşağıdaki molekül hangisi monomer yapılı yerine küçük moleküldür demek daha mantıklı olabilirdi. Evet, geçelim diğer soruya. Vücuda alınan organik besinlerin fazlası aşağıdakilerden hangisine dönüştürülerek depo edilir demiş arkadaşlar. Bakalım hemen. Vücudan organik maddelerin tamamı yağ dönüştürülür. Organ kenarlarında, kalça, göğüs gibi kısımlarda depo edilir arkadaşlar. Doğru demiş. on bire bakalım. Ekmek, makarna, bisküvi gibi unlu gıdaların içinde bol miktarda nişasta ve dolayısıyla glikoz bulunmaktadır. Bu tip gıdalarla aşırı beslenmenin aşağıda verilen hastalıkların hangisi ilişki olabileceği söylenemez. Fazla glikoz, yağ tüketimi kiloya sebep olabilir. Bu insülin direnci ve diyabete kapı açabilir. Şeker hastalığı insülin direnci birbiriyle bağlantılıdır. Yine arkadaşlar fazla şekerli gıdalarla beslenmek yağ birikimini arttırabilir. Ama renk körlüğü kalıtsal bir hastalıktır. Glikozla veya yemeğiyle içmeyle pek bağlantısı yoktur. Cevabımız Ceyhan. İnsan vücudunda sindirilemediği halde lifli yapısıyla bağırsakların çalışmasını kolaylaştırdığı için diyetisyenler tarafından bolca yenilmesi tavsiye edilen besin kimdir? Selüloz ince bağırsak çeperlerinden geçerken ince bağırsak çeperlerini sürterek mukus salgısını artırır. Bu da hazmı kolaylaştırır. Çıkmış soru, buna benzer bir soru vardı. Arkadaşlar haberiniz olsun. Geçelim on üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi bir canlının kendisi tarafından üretilen ve ihtiyaç duyduğu enerji elde etmek için yıkıp kullanabileceği bileşiklerden biri değildir arkadaşlar? Özellikle şöyle söyleyeyim. Selüloz dediğimiz canlı e, molekül arkadaşlar e, aşağıdaki hangisi bir canlının kendisi tarafından üretilen ve ihtiyaç anında enerji elde etmek için yıkıp kullanabileceği bileşiklerden biri değildir. Mesela kim bu? Bitki. Bitkiler selülozu üretir ama selülozu kullanamaz arkadaşlar. Çünkü selülozu bitki geçim canlının büyük bir kısmı zaten kullanamıyor. Dolayısıyla cevabımız denizi. İnsan, hayvanlar glikojeni üretir, kullanır. Nişastayı bitkiler üretir, kullanır. Yağ bütün canlılar üretir, kullanır. Proteini bütün canlılar üretir, sindirir, kullanır. Ama selülozu bitkiler üretmesine rağmen sindirebilme yeteneğine sahiptir. Selüloz sadece bazı prokaryot canlıların sindirebildiği bir molekül arkadaşlar.
İnsan vücudunda aşağıdaki verilen dönüşümlerden hangisini gerçekleştirecek bir tepkime meydana gelmez? İnsanda selüloz sindirimi yoktur. Selüloz glikoza dönüşmez. Bu sadece bazı geviş getiren hayvanların sindirim sisteminde yaşayan bazı prokaryot canlılarda meydana gelen bir olaydır arkadaşlar. Geçelim on beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi bitkiler tarafından üretebilecek bileşiklerden biri değildir? Glikojen, bakteri, arke, cıvık mantar, mantar, hayvan gibi canlılar tarafından üretilir. Bitkiler glikojeni üretemez ama nişasta üretir mesela arkadaşlar. Cevabımız nedir? Ne olur? Aşağıdaki tepkimelerden hangisinde dehidrasyon veya hidroliz meydana gelmez? Dehidrasyon ve hidroliz nedir? İşte A, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela N tane monomer birleşecek. N tane monomer birleşecek. Ne meydana gelecek? Polimer artı işte N eksi bir su. Bakın bu dehidrasyon, bu dehidrasyon, tam, tam tersi hidroliz arkadaşlar. Bakın maltoz sindirimi buna girer. Yağ sentezi buna girer. Protein sentezi, nişasta sindirimi buna girer. Mesela sentez, dehidrasyon, işte sindirim, hidroliz, sentez, dehidrasyon, sindirim, hidroliz. Ama fotosentezde organik maddeler birleşmez. Fotosentezde iki tane organik değil inorganik madde birleşir ve meydana gelen canlı için meydana gelen moleküle monomer deniyor. Dolayısıyla fotosentez bir arkadaşlar dehidrasyon veya hidroliz tepkimesidir. Fotosentez fotosentezdir arkadaşlar. Bu da böylece biline. Evet, soru bitti zannedersem. Evet, bu testin çözümü de burada bitti. Hepinize iyi çalışmalar.